Merhaba arkadaşlar, Minecraft oynayalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi en son yayla kılıcı geliştirmiştim falan. Şimdi tavuk bulacaktım, oradan ok falan yapacaktım. Çakmak taşı yapmak çok kolay. Bir tane bile ee, şşş, ismini unuttum ya. Çakılı. Çakılınız olursa bir tane bile onu kazarsınız, koyarsınız, kazarsınız, koyarsınız falan diye yaparsınız yani. Oradan bulursunuz. Mesela ben bir tane e, çak bu yapma. Bir tane şeyle yine ismini unuttum ya. İsmi neydi? Hmm, İşte bir tane çakılla dokuz tane çakmak taşı çıkardım. Şu mantarları toplayalım. Mantar soup yaparız. Şimdi şuraya küçük kulü şey kulübem diyorum ya. Evet, tavuk aramasına gidelim. Şurada inek var. Koyun var. İneğin oraya doğru gidelim. Hayvan hayvanın yanında oluyor ne dersin? Bana tek vuruş. İnek ağacın üstündeydi. Ya Minecraft'ta mantıksız olan bir tane ağaç onu taşıyabilir mi ya? Şöyle ağaç diyorum. Oha. Bir vurdum uçtu. Bir tane yaprak. Yine uçtu ya. Ya çok kısa ya gün. Bana burada mağara buldum. Neyse. Ben evime gideyim.
İyiceyi de öldüreyim. Belki deri kazanırım. Allah Allah Allah. Düş düş düş. Avcı. Avcıyım ben avcı. Oy, açlık da bayağı olmuş. Yolda giderken iki vuruşta ölüyorlar zaten. En kolay ölen şey de e, zombiydi. Ama hayvan olarak da hmm, ne? Balık yani. Tutuyorsunuz iki saniyede ölüyor. Hoş. O neydi? O iskeleton. İskeleton. Kemik. Oley. Şey çıktı. Ok çıktı. Şey çıktı. Bir iskeleton daha var. Şu zombiyi öldüreyim. İskeletona hiç bulaşmıyorum. Ya da bulaşayım inadına. Arkadan bir creeper lütfen gelmesin. Akıllı bunlar. Arkadan gelmesin diyorum. Önden geliyor yani. Mantık bu. Barışçıl yaptım çünkü ölmek üzereydim. Barışçıl demek yani hiç canavar gelmiyor falan. Ee, kaç dakika olmuş? Daha üç dakika olmuş. üç dakikaları yapayım. Şunları da alayım da mantar güveç yapacağım. Akşama mantar güveç var. Çiğ inek eti de olabilir. Evim nerede şey mağara bu. Aslında hapishanedeki yatağı alıp şu üstteki yere koymayı düşünüyorum. Bir canavar gelirse falan yapabilirim. Oo, uçan tekme attım sanki duvara. Neredeyim? Oo, içinden geçtim. Havalı. Yiyecek bir şey yok mu ya? Mantarlı güveç. Şimdi evi yangına vereceğim. Ama bana bir şey olmayacak. Çünkü şunun etrafı nether taşıyla çevrili. O yüzden bana şu bir tane ekmek alayım ya. Ya da şöyle üç tane, dört tane yiyeyim. Tıkınayım. Ee, bir tane toprak gerekecek öncelikle. Sanki Herobrine çağırıyoruz. Evi yakıyoruz. Aslında daha doğrusu mağarayı yakıyoruz. Yakıyorum.
Bir tane de tahta gerekecek. Sonra bir tane de işte şey. Of, bir tane de bir tane de kemik tozu gerekecek. Ee, meşe ağacı tahtası. Şimdi öncelikle e, bunu buraya koyacağım. Olmadı. Bir toprak. Hayır, toprak niye gittin? Bir toprak daha alayım. Bir şey daha gerekiyordu, unuttum ya. Ne gerekiyordu ona öyle? Şimdi ha, fidan. Fidan bende çok bulunur. Hayır, yanlış yaptım ya. Hayır, lav sönme. Tamam, iyi. Lav sönseydi işim biterdi. Bir toprak daha gerekecek, hop ya. Artık üç tane alacağım valla. Şöyle. Evet. Bu ne oldu? Büyümedi. Kemik tozu verdim. Büyüme oranları azaldı mı? Ne oldu? Yani neden büyümüyor ya? Of ya, gitti Allah'ım. Neyse, şöyle bir şey yapayım. Ee, fidan alayım. Üç tane alacağım yine. Tahtayı şuraya koyacağım ama. Aa, inşallah o koyduğum yer sönmemiştir. Eğer söndüyse evi yapma hayallerim boşuna gitti. Heh. Ya yansana abi. Aa, ne oluyor? Hayır lan, söndü. Of ya. Neyse, ben şu eşyaları alayım.
Çiftlik yapacağım kendime ya bu bölümde. Toprak alayım. Tohum alayım. Ve tabii ki de kemik tozları ve kemik alayım. Oo, buradan acayip kemik tozu çıkar. Başka kemik vardı biliyorum. Bir tane bile olsa vardı. Yani hiçbiri şey olmaz. Bir tane bile olsa vardı. Ah, onu önceden harcamıştım ya. Çiftlik yapacağım. Tohum çapa almadım. Çapa alayım. Hava şimdi uyuyayım dedim. Uyusana abi. Büyü masasına bakın ya. Kitabına. Şimdi biz buradan sonra normale dönüştü şey. Kolaya dönüştürelim. Ondan sonra çapa alacaktım. İşte. Zaten tahta olsa bile, elmas olsa bile süreleri aynı. Bir bastığınızda oluyor. Şuraya da gıcığıma gidiyor. Hep düşüyorum, zıplıyorum sonra. Kaleci Mustafa. Şimdi şöyle. Şurada çölde su var. Sanki çok <laughs> mantıklı bir cümle. Çölde su var zaten. Şöyle olsun. Ve böyle olmasın ya. Şöyle. Şöyle yapayım. Ve bitiyor. Evet, bastığınızda direkt. Ama shift'e basarak gideceğim. Mesela shift'e basarak gitmezseniz bakın şöyle göstereyim. Oluyor ve buna tohum dikemiyorsunuz. Böyle yapacağım.
Böyle. Şimdilik kemik tozuyla yapacağım. Daha sonra zaten e, suyla koyar yaparım. Şimdi kemik tozu bol. İşte buradan buğday elde ediyorsunuz. İşte göster, az önce bir yere göstermiştim, az önce dediğim gibi. Üç tane buğdayla da ekmek. Kaç tane? yirmi tane buğdayım oldu. dört tane. Böyle yapalım. Kaç dakika olmuş? on iki, on üç, on üç dakika olmuş. Bundan sonra şöyle dikeyim. Kovalarla su getireceğim. Hava yavaş yavaş inmeye başlamış. Ben kovalarımı çabuk yapayım. Çölde su aramaya gideyim. Mantıksız geliyor da Minecraft'ta mantıksız zaten. Buluruz çölde su. Akşam oluyor da belaya bulaşmasam mı diyorum. Gideyim yine de. Bütün kovaları alayım. Kovalar çok dağınık yani. Bayağı sandık yani sandıkların hepsi dağılmış. Fazla yok ama ya. Üç tane değil de bir şöyle kova yapımı da böyle makas oluyor. Böyle de kova. Kase şeklinde.
sekiz tane kova yeter herhalde. Az mı oldu? <laughs> Su yaptım. Aslında beş tane şey, iki tane bile yeterdi de sınırsız su kaynağı yapmayı düşünüyorum. O zaman ekmek elden su gölden zaten. Ama çölde kaç dakika olmuş bakalım? on beş dakika. Çölde büyük ihtimalle su bulurum. Şurada buldum bile. Ee, su ve lav sadece kaynaklarından alınabiliyor. Ama su galiba kaynağın dışından da alınabiliyordu. Dur. Galiba. Bir bakayım. Oo, çok iyi. Burada zaten kaynak olmuş. Bakın. Bura kaynak değil, alınmıyor. Buralar kaynak olmuş zaten. Hah. sekiz tane oldu. Bitti bitti. Koşarak gidelim artık. Zorluk neydi bu arada? Kolay. Evet, kolay olsun. Şey Bolt gibi koşuyor adam. Uzun atlama. Adamın bir zıplayıcı var. Bakayım. Ya ben niye içeri girdim ya? Ne mantıksızca. Of. Abi gitmeyeceğim içeri ya. Gitmeyeceğim. İnadına yapıyor bu Minecraft ya. Şuradan toplayacağım vallahi. Yeter mi ki? Çapa yeter. Yapmayacağım ya. İnadına ya. Vallahi inadına. Çubuk hatta yeter artar bile. Bir tane
Bu yapan mühendisleri kazanmıştır.
şöyle yapalım. Bunu koyalım.
Ne oldu buna ya? Evet, oldu. Şimdi sekiz tane vardı. dört tane ile bir tane yapılıyor. Ve şunların hepsini yapalım da. Lazım olur ileride. Tamamdır. Tekrardan gidelim. Kaç dakika olmuş bakayım. on sekizi geçiyor. Ben yavaş yavaş diğer videomu hazırlayayım. Ee, her gün şey her gün diyorum. Cuma, cumartesi, pazar toplam on beş video çekeceğim. Yani günde bir tane, beş tane. Ee, işte az kaldı bugün. Tamam. Ya niye içeri giriyorum ya? Takıntı oldu bende bu ya. Ya yetmezse su yuh artık. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Evet. Sınırsız su kaynağı. Bakın. Böyle. Böyle kuru mesela kuru toprak mesela bu toprak kuru. Şu kuru. Daha yaş oldu şimdi gördüğünüz gibi. Ee, büyüyenlere bakayım. Şu büyümüş biraz şunlar. İşte ondan sonra şu küçük, en küçükleri bunlar. Hatta en küçükleri bundan da küçük. İşte büyümüş bu. Bu ondan sonra öyle, öyle gidiyor işte. Bu akşam oldu, ben eve gireyim. Şu önemli eşyaları koyayım. Canavarlarla dövüşeyim. Sonra videoyu bitireyim. Dur, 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 dur. Reklamlar.
Şu okları da koyayım ya. Zaten kullanmıyorum. Daha şu okum az diye. Bir ara ben altmış dört ok yapmıştım. Elmas falan bulmuştum. Altın bulmuştum kırka yakın. yüze yakın şey bulmuştum. Demir bulmuştum. Hepsi bir lava düşmeli bitti. Creeper gelmesin. Creeper'ı en gıcık oluyorum ya. Minecraft oyna-, oynayanların gıcık olduğu tek şey. Ondan başka sorun yok benim için. İşte Creeper. Patla abicim. Oha. Eline şeyi aldı. Çürük eti aldı. Bum. Bum. Patlamadı ya kız. Saldırı yapacağım. Dur. Bir yemek yiyeyim de. Hop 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 hop. Hop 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 hop. O Enderman. Saklan abi saklan. Enderman'e dalacağım. Bu ne? Bu Enderman acayip can götürüyor. Bana bakıyor şu an. Enderman'e bakarsa, o da size bakarsa ölene kadar kilitleniyor size. Heh. Geliyorum Jack, gel gel gel. Gel gel gel. Seni beni öldürmeyeceğim. Hoş hoş hoş. Heh. Hemen full yakın. Dalacağım Enderman'e. Ben şu onların bu oyunda en güçlüsü, en güçsüzü zombi, en güçlüsü ise Enderman. Hemen bunlarda bile ölüyorum neredeyse. Ama iki tane Enderman'in olması sorun. Oyun bile olsa çok korkunç. Enderman'ler suda bir şey yapamıyor. Ee, sizin peşinizi bırakıyor. Alakasız yerlere gidiyor. Barışçıl yapayım.
İşte Kurtuluş Savaşı'ndan kalan artıklar. Bir de ben buraya bir maden yapmıştım. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Bir de ben bir piramit buldum. Bir yere bastım. Bir T N T patladı. Sandığın içinde altmış dört tane elmas vardı ya. altmış dört tane. Böyle bir şanssızlık var mı ya? Şurada tuzak kapıları var. Şey, hmm, öyle var. Tuzak kapısı eklemek zorundayım. Yoksa düşebilirim. Neyse, düşersem de sorun olmaz. Koşarak gideyim. Şunları yiyeyim. Örümcek gözlerini. Ama barışçıldaysanız canınız hiç azalmaz. Örümcek gözü yiyince. Bakın mesela. Kaktüste iki saniyede ölürsünüz ama mesela barışçılda canınız hep çoğalıyor. Hop, buna geçiş yapalım. Hatta arada sıkıştırayım kendimi. üç tane kaktüsün arasında. Hop. Anladım. Ben kendime kaktüsten bir ev yapacağım ya. Küçük kulübe. Aha, ben diyorum neden canım gidiyor. Ama yapamıyorum maalesef. Çünkü kaktüsler yan yana gelmiyor. Kaktüsler hiçbir şeyle yan yana gelmiyor. Neden kum da oluyor da burada olmuyor yahu? Kaç dakika olmuş? Oo, yirmi beş dakika olmuş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.